Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. onuncu sınıf Matematik birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu senaryolardan senaryo üçteyiz. Bir şehrin birbirine dik kesen sokaklarının krokisi verilmiştir. Buna göre A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilir? Burada kutucukları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, dört, beş, dokuz, dokuz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı dört faktöriyel cevaptır. Evet. İkinci sorumuz bir olasılık sorusu. Diyor ki bana A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden. Biz bunun o zaman üç elemanlı alt kümesini bulalım. beşin üçlüsü. İstenen ne? Toplamları tek olsun. üç tane toplayacağım, tek olacak. O zaman nasıl olabilir bu? Tek, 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 çift, çift. Başka da ihtimalimiz yok. O zaman teklerden üç tane. Tekimiz zaten üç taneydi. Gördüğünüz gibi. üçün üçlüsü. Hiç çift seçmedim ya da teklerden bir tane, çiftlerden iki tane. Zaten iki tane çift vardı. üçün üçlüsü bir artı. ikinin ikilisi bir, üçün birlisi üç. Buradan üç geldi. beşin üçlüsü on. Doğru cevap dört bölü on yani iki bölü beştir. Evet. Bir parçalı fonksiyon sorusu. Tabii ki bu senaryo üç diğerlerine göre biraz daha soruları iyi olmuş, biraz daha zorlaştırmış. Bunun grafiğini çizelim beraber. Önce bir koordinat düzlemi. Parçalarımız eksi iki ve bire göre olacak. Eksi ikiyi bir asimtot çizelim. Şöyle nokta nokta belli olsun. Bir de birden çizelim. Evet. Burası bir, burası eksi iki. Şimdi birden büyük yere bir bakalım. üç x eksi bir. Önce bir çivi çakalım. bir verelim. üç kere bir üç, bir çıktı iki. bir verince iki. Çiviyi çaktık. Şimdi bu tarafa bir tarafa doğru gidecek ama ne tarafa? Birden büyük bir sayı verip bir çivi daha çakalım. iki verelim. iki kere üç, altı, beş. Ha, iki verince de beşten geçecek. Demek ki böyle gidecekmiş. Burası tamam. Eksi iki ile bir arasında hep ikiymiş. O zaman bu aralıkta hep iki.
Burası boş. Çünkü dahil değil. Eksi ikiye küçük ya da eşit yerlerde bu. Bir çivi çakalım. Eksi ikiyi veriyorum önce. İlk çivi oradaki kritik nokta. Eksi ikiyi verdim. dört eksi ikiden iki. Aa, burası doldu artık. Şimdi eksi ikiden küçük bir değer verelim. Mesela eksi üç verelim. altı eksi ikiden dört. Ha, dörtten geçecekmiş. Şuradan demek ki doğrultusu böyle olacak. Evet. Grafiğimiz bu. Evet. Diğer senaryolarda da olan bütün senaryolarda aynı soruyu yazmışlar. Evet, bakalım. altmış litre bin beş yüz kilometre yetmiş. O zaman bin beş yüz kilometrede altmış litre harcanırsa kırk iki kaldığına göre on sekiz harcanmış. Ne kadar gider? Doğru orantı. Arkadaşlar x de buradan dört yüz elli gelir. Evet. Bileşke işlemiyle ilgili bir soru. Tabii diğer senaryolara göre dediğim gibi biraz daha sorular kaliteli olmuş. Diyor ki bana f fonksiyonu tanım kümesindeki her elemanı bu elemanın bölen sayısıyla, g fonksiyonu da tanım kümesindeki her elemanı asal bölen sayısıyla eşleştiriyor. O zaman önce G altmışı bulacağız. Yani altmışın asal bölen sayısı. altmışı şöyle bir parçalayalım. altmış bir beşe bölünür, on iki olur. on iki dört kere üçtür. O zaman asal bölenlerimiz beş, iki, üç. Yani G ne diyordu bize? Bir bakalım. Tanım kümesindeki her elemanı bu elemanın asal bölen sayısı. Asal bölen sayısı üç. Şimdi geldik F üçe. F üç. Bu da bizim sonucumuz olacak. Ne diyor bana? Her elemanı bu elemanın bölen sayısı. Bölen sayısı. O zaman üçü bölenler kaç tanedir? bir böler, üç böler. E öğretmenim eksi bir, eksi üçtü. Hayır. Bak pozitif tam sayılardan pozitif tam sayılara gidiyor. O yüzden bir ve üç. Bunun sayısı da kaç olur? iki. Evet. Yine bir fonksiyonun tersi sorusu ama diğer sorulara göre dediğim gibi biraz daha iyi. Diyor ki bize fx eşittir x kare eksi dört x biçiminde verilmiş, tersini bul. Şimdi ne yapıyoruz normalde? Fx yerine y yazıyoruz. Sonra x'i çekiyoruz. Ama burada x'i çekemezsin. Çünkü x iki yerde hem x kare var hem dört x var. Burada işte tam kare yapacağız. Y eşittir x kare eksi dört x. Bunun sonuna bir dört ekleyip bir dört çıkaralım. Bak burası artık x eksi ikinin karesi oldu.
Şimdi bu eksi dördü karşıya attığımda y eksi dört x eksi ikinin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam x'i yalnız bırakmak için, bırakmak için karekök içinde y eksi dört kare karekök dokuzuncu sınıf bilgimiz mutlak değer x eksi iki. Hemen tanım kümesine bakıyorum. ikiden büyükler, o zaman burası pozitif aynen çıkar. Yani x eksi iki bu. Eksi ikiyi de karşıya atarsam x nihayet yalnız kalmış olur. Y eksi dört artı iki. Yani tersi karekök x eksi dört artı iki olur. Böyle sorularda tam kare yapmayı lütfen unutmayın. Yani en sona ekleyeceğiniz sayı bu ortancanın yarısının karesi olacak. Evet, üçüncü senaryomuz da bitti arkadaşlar.